Burası Asya kıtası ve Asya kıtasından biri olan Ermeni Türkiye'dir. Komşular paylaşan Bulgaristan, Yunanistan, Suriye, Irak, Ermenistan, Nahçıvan, Gürcistan ve ve son olarak da ve son olarak da Uk Odessa'dır. Toplamda bir sürü komşusu vardır. Başkenti İstanbul, İstanbul, Antalya, Eskişehir, Bursa, Balıkesir, İzmir, Denizli, Fethiye, Fethiye, Bodrum, Adana, Mersin, İskenderun, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman, Mardin, Trabzon, Giresun, Rize ve Hopan, Hopa'nın yerinde de üç kardeş yani Kıyı, Artvin'in var. Borçka'dır. Borçka yani en büyük, en küçük ülkesidir. En küçük ilçedir. Tam sonra sonra burada Türkiye on iki kat büyüktür ve en dünyanın en büyük ülkesidir. Yani Warbay'den on iki katlıkta. Yani bu kara bir ülke. Türkiye en küçük ülkesiyle tabii ki en aşağı kimmiş? Tabii ki de Bulgaristan. Bulgaristan Kosova'dır. Kosova Kosova'nın yani Türkiye'ye yakın dostu. Ve birbirine savaş açtıkları için bir çağırdı. Sonra Güney Kıbrıs ve Kuzey Kıbrıs birbirine kaptı. Ama Güney Kıbrıs bundan on iki K K T C on iki kat yani Kuzey Kıbrıs Güney Kıbrıs'tan on iki güçlüdür ve her yeri toprağı alır ve adaları da ele geçiriyor. Yani Mersin diğer adaları da ele geçiriyor. Ve bu durumda da Türkiye Güney Kıbrıs'ı savaş açıyor.
Ben yaptım ya, ister misin?
Hatay, İskenderun çok yeni bir video öğrendiyseniz iyi bir.